Hoş geldiniz. Ne haber? İyi misin? Hoş geldin. Sizlere sarılamıyoruz biliyorsunuz. Sayın Başkanımız biliyorsunuz. Bugün yirmi üç Nisan olduğu için yarın daha doğrusu. Ne haber? He? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Gerekli talimatları verdim zaten az önce belediyede. Sonra
Teşekkür ederiz. Konak Belediye Başkanım, Mimar Sayın Abdülbatur, Lan Çocuk Başkanım Sayın Kumsal Kılıç, öğretmenlerimiz, geleceğimizin sahibi Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında Konak Belediye Öncelikle tüm şehitlerimiz huzurunda sizleri bir
yarın yüz birinci yıl dönümünü kutlayacağımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bugünden kutluyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünyada ilk olarak çocuklara armağan edilen bir bayramı kutlayacağız. Bu bayramda ne olmuş hepiniz yakinen biliyorsunuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Kurtuluş Savaşı bir taraftan devam ederken ülkenin yönetim biçiminin de Cumhuriyet olması noktasında ilk adımları atmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi demek demokrasinin, çağdaşlığın ve de yönetim biçiminin e, halkla birlikte olması demek. Onun için çok önemli bir bayramı yarın kutlayacağız. Tabii geçtiğimiz yılda, bu yılda içimiz biraz buruk. Neden buruk? Maalesef sağlık şartları, pandemi şartlarından dolayı e, bayramımızı yine balkonlarımızda, yine bizler alanlara gideceğiz, çelenklerimizi sunacağız. Ama sağlık şartları çok önemli. Özellikle pandemi şartları bugünlerde e, hasta sayısını, vaka sayısını ve maalesef kaybettiğimiz vatandaş sayısını arttırıyor. Onun için bu yılda böyle sabredeceğiz. Gelecek yıl sokaklarda, meydanlarda, okul bahçelerinde yine kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğiz. Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı sadece çocuklar için düşünerek değil, çocuklarımızın geleceğimizin teminatı olarak gördüğü için, Sizlerdeki o ışığı yakaladığı için ve gelecekte Cumhuriyetimize, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e kalben inanan ve ona, ona sahip çıkacak bir nesil yaratmak için e, bu bayramı sizlere armağan etti. Bayramınız kutlu olsun değerli çocuklarımız. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. E, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı resim yarışması ile ilgili. Yarışmaya yüz kırk beş öğrencimiz katıldı ve bu kategorilerde bir, iki ve üçüncülük ve jüri ödülü kazanan öğrencilerimize, on altı öğrencimize biraz sonra e, ödüllerini takdim edeceğiz. Yarışmada jüri üyesi olarak e, görev yapan çok değerli hocalarımız Profesör Doktor Sayın Arif Ziya Tunç, Sayın Hamdi Gökava, Sayın Serpil Birsine, hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çocuklarla ilgili müjdelerimizi de vereyim şimdi. Belediye olarak neler yapıyoruz? Özellikle dokuz Mart'ta ihalesini yaptığımız, bütün konaktaki çocuklarımızın görmesini istediğimiz bir e, çalışmaya başladık. Çınarlı'da Çınarlı Rekreasyon alanımız var konak sınırları içimizde, hemen adliyenin yanında. Burada bir bilim merkezi kuruyoruz çocuklarımıza yönelik. Yani ilkokula giden çocuklarımızın bilim ve teknoloji alanındaki gelişmeleri, deneyleri yapabilecekleri, içinde planetoryum olan harika bir e, tesisi e, temel atmasını e, geçtiğimiz hafta bitirdik. Önümüzdeki sene içinde, bir yıl içinde tamamlamayı planlıyoruz. Ve bütün çocuklarımızı orada hem e, şu andaki teknoloji, gelecekteki bilimsel gelişmelerle ilgili yapılacak çalışmaları orada kendilerine takdim edeceğiz. E, Konak e, çocuk dostu bir belediye, Konak Belediyesi. E, çocuklarla ilgili tabii yaptığımız çalışmalarda da e, bazı aksamalar oluyor pandemiden dolayı ama pandemiden sonra yine semt merkezlerimizde olsun, e, kültür merkezlerimizde olsun, çocuklarımıza dönük e, özellikle kurslarımız, onların yetişmesine dönük çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada tek ricamız, çocuklarımız da dahil ne yapacağız? Maske, mesafe ve hijyenimize dikkat edeceğiz, değil mi? Temizliğe dikkat edeceğiz. Ben bu duygularla bir kez daha özellikle bu yarışmada çocuklarımızı teşvik eden çok değerli okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, onların bu konudaki yeteneklerinin ortaya çıkması noktasında emeği olan çok değerli velilerimize ve bu çalışmayı yürüten Değerli komitedeki arkadaşlarımıza, yine meclis üyemiz Sayın Ulvi Boğa, çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel olacak. Lütfen fazla karamsar olmayalım. yirmi üç Nisan Egemenlik, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bir kez daha yürekten kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Tebrik ediyoruz. Evet, şöyle bir resim.
Evet. Evet, bir fotoğraf alalım. Evet.
Davet ediyorum hep beraber ödülü takdim.
Tebrikler. Çok harikasın.
Evet, buraya bakalım.
Evet, ödül takdimi sırasında sevgili öğretmenlerimiz.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Naz, tebrik ederiz.
Evet, fotoğraf
Evet, Eylül'ün, Eylül'cüm tebrik ederiz. Eylül ya, çok güzel.
Evet, Eylül buraya bakalım.
Tabii. Tabii efendim.
Evet, çekiyorum. Buradayız efendim. Teşekkür bakıyorsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, buradayız efendim. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Çekilebilir miyiz? Ödül alırken çekilmedik öğretmenleri. Tebrik ediyor. Başarılarınızın devamı.
Teşekkürler. Çıkartın maskeyi, çıkartın maskeyi.
Abi gel. Orada seni isteyecekler. Şeyi güzel, felsefesi güzel. Bizim de öyle. Aa, çok güzel. Diyorum bak.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.